Dön aşkına yok bir çare. Bekliyorum aynı yerde, son sözüyle vedalıyım. Ve derman yok ki şu bedende, derman yok ki şu bedende. Merhaba, hoş geldin. Şu an karşına sizin köyün delisi gibi çıkmış olabilirim ama bu gördüğün muhteşem yoğurt kovasının bir parçasıyla sana devasal, evde kullanabileceğin ve kendi emeğinle yaptığın bir malzeme olduğu için değer verebileceğin bir üründen bahsedeceğim. Ben sana bugün bu gördüğün yoğurt kovasının kapağıyla, yani kapağıyla sana duvar saati yapacağım. Ve bu saat her döndüğü sürece zaman senin için dönecek gibi hissedeceksin. Biliyorsun zaman çok değerli, yakalayamıyorsun. O yüzden de fazla saçmalamadan şimdi sana ne gösterecektim ben? Ha, duvar saatini. Duvar saatini göstereceğim. Fazla konuşmadan hemen ekipmanlara geçiyorum. Bekle, tek tek anlatacağım ve rahatça yapabileceksin. Bugün bir şey daha başaracağız. Zaman çok değerli. Unutma. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir adet ortası delik sabun misali yoğurt kovasının kapağı. Silikon tabancası, renkli, ben renkli olmasını istediğim için renkli rakamlar. Yine aynı şekil iki çeşit elimde olan pipetler renkli. Bir adet saat mekanizması şurada, şurada tam gösteremiyorum. Heh, şurada. Pili, işte kalemi, cetveli falan filan ne varsa hepsini koyduk. Bunlarla şu da bizim geçen videomda seyrettiniz mi bilmiyorum ama yukarı bildirimlere bırakıyorum linkini. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Su borusundan yaptığım ne diyebilir buna? Pimaçtan hatta. Buna masa lambası. Evet, masa lambası. Çok amaçlı. Şöyle kafası kafası dönüyor falan filan böyle işte. Neyse, şu an döndürmeyeceğim. Ve şimdi videomuza geçebiliriz. İyi seyirler. Ortasını deldiğimiz yoğurt kapağının, daha önceden deldiğim yoğurt kapağının üstüne şöyle üç tane rakam yapıştırıyorum. Tam merkezleyip arkadan çizgilerle şöyle keçeli kalemle cetvel yardımıyla şöyle tam merkezleyip üç aşama, yani dört tane o rakamı standart yapıştırıyorum. on iki, üç, altı, dokuz diye. Ondan sonra aralarını onun durumuna göre bir şekilde yapacağım. Bu çizgiler de lazım olacak şimdi. Önden görünmeyecek. Görünmez zaten de. Arkadan çiziyorum bu çizgileri bilerek. Bunları pipetleri de yapıştırırken birini yüksek birini aşağıda yapıştırmaya çalışıyorum. Şimdi başlıyoruz. Ben bu rakamları da yapıştırayım kendi bildiğim gibi. Ona göre artık kaç olduğunu görürüz. on bir yok. Şöyle koysak olmaz. İki tane bir yok ki anasını satayım, nasıl yapacağız? Ulan bu rakamların içinde iki tane bir yok. Aa, olmadı. Olmadı. Onu koydun, on bir yok. Nasıl yapacak? E tamam, birine bunu koyalım. Tamam mı? Şu biri alalım. ondaki biri. Demokraside çare tükenmez. Yanına bunu koyalım. on birin birini böyle atalım. Buradan yeşilden de on biri şöyle yapalım. Şöyle bak bakalım. Bence oldu. Yani. Bir saatimizi bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu malzemeler önemli. Bunları kaybetmemek lazım. Şöyle. <laughs> Vallahi güzel oldu lan. Oo, çok iyi. Yo yo, bu iyi olacak ya. Tamam. Pilimizi çekecek şekilde kalacak. Şimdi pipetlerimizi böyle tek tek yapıştıracağız. Onun için şu büyükleri biz on iki tane bir döneceğiz. Ondan sonrasında şey yapacağız. Şu, şunu bir çiz. Bunu da çiz. Bunu da çiz. Bunu da çiz. Şimdi on iki tane yapalım.
Bu arada te- çok teşekkür ederim. Beni bu zamana kadar izlediğiniz için, destek verdiğiniz için, bir şekilde abonelerimi yükselttiğiniz için, yani yardımcı olduğunuz için sağ olun, var olun. Allah gönlünüze göre versin. Ne, ne verdiysen elinle o gelir seninle. Az çok demeyelim, yardım edelim. Oy oy. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Kanala abone olmayı unutma. Bildirimleri de aç. Zile bas. Bir şeyler yap işte de. Yorum at. Yani hemen hemen görüyorsun. Çingenelik yapıyorum yani. Canım şarkı söylemek istiyor sonuna doğru. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Bak, arkadan görünüşü şu şekilde. Önden baktığın zaman bu şekilde. Vallahi güzel oldu ya. Bilmiyorum hani siz sevdiniz sevmediniz ama sizin hayal gücünüze göre de renkler ve zevkler tartışılmaz cümlesine dayanaraktan siz kendi istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Ama gerçekten hani öyle para harcadım desen harcanmaz. Yani toplasan beş liralık bir şey değil yani. Ama gerçekten elinizdekilerle bir şeyler yapıp vaktinizi öyle ya da böyle böyle güzel şeylerle süsleyebilirsiniz. Ben şimdi bunların arkalarında böyle sıkıştırıyorum. Sağ salim kırmadan. Oo, çok muhteşem. Şöyle çalışıyor zaten.
Gördüğünüz gibi. Tabii saatte biri sekiz geçiyor. Şöyle bir, hatta biz arkasından ayarlayalım. on iki. Evet. Saati de ayarladık. Hatta ben şey düşünüyorum, şöyle birazcık daha güzel görünsün diye. Nereden başlayalım? altıdan. altıyı kestik. sekiz. Saatin son hali. Ben unutmadan bunu da göstereyim. Şöyle karşı duvarıma oldu. Bence gerçekten mükemmel. <laughs> Vallahi güzel oldu ya. Vallahi beğenip beğenmememiz, yani beğenip beğenmemek size kalmış bir şey ama bence çok güzel oldu. Ben yaptım diye söylemiyorum ama gerçekten güzel oldu. İlla ki bunun gibi bir sürü yapılanlar vardır. Neyse, bu arada unutmadan görüşmek üzere. Hoşçakalın bir sonraki videoda. Allah'a emanet olun. Zaman her zaman sizin güzelliğiniz için dönsün. İstediğiniz gibi olsun. Her anı güzel yaşayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yaptığımız bu ürün hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone değilsen abone olmayı, yorum atmayı, aklında yapmak isteyip de yapamadığın, bir şekilde imkanın yoktu, hayata geçiremediğin ürünler varsa ben buradayım. Yoruma yazabilirsin. Gücüm yettiğince, imkanım yettiğince beraber bir şeyler yaparız. Allah'a emanet ol. Bu arada bu zamana kadar beni seyredip bana abone olan, bana destek olan, bir şekilde bir tepki veren arkadaşlardan, veren de vermeyenden de hepsinden teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok deli fikirler var. Gittikçe yavaş yavaş, yavaş yavaş, gücüm yettikçe. Şşş. Abone olma. Bak söyleyemedim bile. Abone olmayı unutma. Hoşça kalın.